Bir rüya insana neler mi yapabilir? Buyurun bakalım izleyelim. Rüyamda annemgilde kahvaltı yapıyordum ve kahvaltıda köy peyniri yiyordum. Normalde ki annemgildeyken annem bize taze taze peynir yapar ve kahvaltımızı yaparız. Hatta bizim için de yaz kış sürekli peynir yapar yapar yollar. Ben dışarıdan peynir almam ya da başkasının peynirini yemem. Bu bir alışkanlık mı, tik mi bilmiyorum ama gerçekten başkası peynir yaptığında ya bana kokuyor geliyor ya da midem bulanıyor, yiyemiyorum. Bir tek annemin peynirini yiyebiliyorum. Evde peynirimiz yok şu an. Ben de kolları sıvadım. Gittim meydandan süt aldım. Maya aldım. Sütü getirir getirmez ılıttım. Ilıttıktan sonra bir çay kaşığı maya. Ondan sonra üstüne bir süzgeç, bir sofrayla kapattım. 1-2 saat dinlendirdikten sonra bunu karıştırdım. Üstüne kaynar su döktüm. Kaynar su dökmemin sebebi peynir suyunu hızlıca bıraksın diye ve peynir delik delik olmasın diye. Kaynar sudan sonra karıştırıp bunu beyaz beyaz tülbentlerime sarıp bu şekilde bağlıyorum. Herkesin peynir yapma şekli farklıdır. Ama biz yıllardan beri bu şekilde yaparız. Annem de bu şekilde yapar. Eminim sizin de yaptığınız peynir farklıdır, size güzeldir. Ama bizim peynirimiz bize güzel. Şu an bu görüntü bizim için normal yani. Sonuç ise efso oldu. Tadına bayıldım.